Ve Altay Bayındır transfer görüşmeleri yapmak için menajeriyle birlikte İstanbul'dan ayrıldı. Bu demek oluyor ki aylardır beklenen, istenen o isim geliyor. Güzel habere geçmeden beğen tuşuna basmanız için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. Evet, Fenerbahçe Dominik Livakovic'i İstanbul'a getirmeye hazırlanıyor. Altay'ın gidişi bunun en büyük habercisi. Hırvatistan'dan Jutarnji'nin haberine göre Dominik Livakovic çarşamba günü İstanbul'da olacak ve sağlık kontrollerine girecek. Testlerin ardından kendisini Fenerbahçeli yapacak sözleşmeye imza atacak. Sarı lacivertliler bu transfer için Dinamo Zagreb'e dokuz artı bir milyon euro bonservis ödeyecek. Livakovic ise Dinamo Zagreb'ten kazandığının üç katını kazanacak ve Fenerbahçe'den iki milyon euro maaş alacak. Dinamo Zagreb yönetimi pazartesi günü Livakovic ile bir kez daha görüştü. Maaşına zam yapmayı öneren Hırvat yetkililer en azından Ocak ayına kadar kalmasını istedi, ancak Livakovic Fenerbahçe'ye gitmek istediğini belirterek bu teklifi geri çevirdi ve İstanbul'un yolunu tutmayı tercih etti. Kanarya ile transfer döneminin başından bu yana görüşen Liva ayrıca Sevilla, Villarreal, Almeria ve Suudi Arabistan kulüpleriyle de görüştü ama Fenerbahçe ile sonunda el sıkıştı. Diğer yandan Sarı lacivertliler bir ayrılığı daha açıkladı. Fenerbahçe, Gustavo Henrique'nin İspanya La Segunda takımlarından Valladolid'e bonservisiyle birlikte transfer olduğunu açıkladı. Brezilyalı efsane Ronaldo'nun sahibi olduğu Real Valladolid, Gustavo Henrique'nin bonservisinin yüzde yetmişini bir nokta iki milyon euro bu bonservis bedeliyle Fenerbahçe'den aldı. Bir daha geri dönmemek üzere kendisine elveda diyoruz.